Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's... Ses niye bu kadar az lan? Bugün Five Nights at Freddy's'in oyunlarından biri olan Sister Location diyecektim az önce. Ultimate Custom Night'ı açıyoruz. Şimdi direkt konuya geçelim. Başlayalım hemen. Toy Chica'yı aç. Toy Bonnie'yi aç. Rockstar Bo Foxy'yi aç. Çöp çetesini aç. Help'i açmaya gerek yok. Ondan sonra Springtrap'ı aç. Burada Shadow Freddy ve Shadow şeyi aç. Artık adları neyse. Baby ve JJ'yi de aç. Şey hepsini açmadım ama. Fall Guy'ı aç. Fall Guy'ı severiz. Molten Freddy'yi aç. Wither Chica'yı aç. Ondan sonra tamam, şimdi gel oldu. Bagel da benden geliyor. Şunu da açalım. Rockstar Funtime Foxy'yi şimdi açıyoruz. Kameralarda bizi görmeyince üzülüyor. Jumpscare'ı de bir atıyor güzelce. Ondan sonra neyi açalım? Funtime Chica. Yok, o güzel olmaz. Ondan sonra neyi açalım? Withered Bonnie'yi açalım. Golden Freddy'yi açmayacağım. O bizi gördüğümü direkt saldırıyor. Şimdi Golden Freddy'yi koysam 3200 olacak. O olmaz. Puppet'ı koysam da 3200 oluyor. Ama ben kamerayı her açtığımda Nightmare Freddy gelecek. Nightmare Freddy veya Nightmare, ikisinden biri Nightmare olsun. Ondan sonra onu beni açalım. Başlıyorum o zaman. Arkadaşlar, ilk defa oynayacağım. İnternette görmüştüm. TikTok'ta falan var. Adamlar diğer canavarlar geldi, direkt maskeyi takıyorlar. Onlara bakacağım. Hemen okuyayım. Doors, left, right, let's go with. Anlaşıldı. Ha, hatırladım. Arkadaşlar, hatırladım. Hadi bakayım. Aşağıda da Golden Freddy gözüküyor bir de. Başlıyoruz hemen. Hemen bunu kapat. Jeneratörü aç. Işığı aç. Evet. Allah, şunu tut. Çok seviyorum. Maskeyi tak. Taktık. Allah. Işık tutamıyorum. Işık tutamıyorum. Işık tutamıyorum. Baby yüzünden. Allah.
Abi Nightmare'ı unuttuk ya ama kapıda hiç ses çıkarmadı ki Nightmare. Nightmare'ı kapat. Zaten bu Nightmare de Five Nights at Freddy's 4'ün easter egg'i falan. Hemen girelim. Oha! FNAF 4 dedi, FNAF 4'e geldik. Kapıda hiç kimse. Şey açamıyorum, hayır. Geliyorlar. Şunu kapat. Power Generator. Buraya gider misin? Şeyi kapat. Hay bu, hay senin Allah cezanı vermiyor. Oğlum bana çocuk gitsene. Şey kapat, şey kapat. Hadi. Ah yine çok kötüsü. Şunu kapat. Allah. Hayır, şey kaldı. Aç, ışık tut, ışık tut. Işık tut. Aa, Springtrap geldi. Geliyorlar. Geldi.
Excuse me.
Biri bana excuse me dedi. Biri bana bir şey diyor. Oğlum biri bana excuse me diyor. Kapı, kapı. Ne yapacağım? Işık tut.
Yar, you win some, you lose some.
Aa.
Yar, you play with fire and sometimes you get burned.
Diyor ki ateşle oynarsa bazen yanarsın diyor. Da abi bana niye jumpscare attı o? Senin bana yardım etmen gerekmiyor muydu? Kapat Rockstar Freddy'yi. Rockstar Freddy dedim az önce, Rockstar Foxy. Rockstar çıktı. Çöp çetesi için hiçbir şey yapamıyoruz. Bekle, şu Mangle açılabilir.
Ha. Acaba bir şey diyeceğim. Ben Vent'i nasıl kapatacağım ya? Vent'i. Hani orada şeyler var ya. Dur bakalım, benim Vent şeyini açmam lazım ya. Allah, aç buradan. Şunu kapat. Bunu aç. Aa, ışık tut. Orta Freddy buradan geliyor. Geliyorlar. Hayır balon çocuk, seni kafanı kırarım. Abi ekran gitti. Ha. Gitti. Ay ben senin oldum.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Aa! Aa, şey var. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Işık tut, ışık tut.
Hello, hello. For today's lesson, we will be continuing our
Aa, ben orada ne yapacağım? Ayrıca ben Jaco Chica'yı bile açmadım. Dur bakalım. Peki benim ağzımı kapatan neydi? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dur bakalım. Şöyle hepsini açıp bir denesem. Yapabilir miyim sizce? Bence yapamam çünkü yapan zaten çok kişi yok. Yani zor. Ya sen venti kapıyı açacaksın da oradan şey yapacaksın da. Zaten Nightmare'ımız eksik oldu. Nightmare. Hayır, Freddy geliyor. Yapamadık. Evet. Sadece 22 saniye dayanabilmişim. İşe bak. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Bunun gibi seriler istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.